Şu anda Ulupınar restorandayız. Kapalı alanda bir havuz var. Tabii suyu bol bir mevki burası. Alabalıklarıyla ünlü bir restorandır. Antalya'ya 80 kilometre civarında. Sadece bunlara bak. Acılı ezmemiz, peynir, ceviz, tereyağı, salata ve lavaş ekmek. Pide. Burayı kışın ısıtmak için ilginç bir yöntemle bidonu soba yapmışlar vatandaşlar. Bu da ilginç bir görüntü. Havuzun yanında böyle otantik bir ortam. Şu anda kapalı alanın içerisindeyiz.
Dedim kardeş bu iş nasıl olur? Bu iş senden gören böyle fazla.
Yavaş biraz yavaş.
Öyle hayırdır? Deminden beri herhalde çekiyormuş ha.
Vallahi.
Sen internet sihirbazı yapayım mı Bayram?
Yap.
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tesadüflerin sonu gelmez.
Evet.
Dağa dağa kavuşmaz.
İnsan insana kavuşur.
Bayram Kerim'e kavuşur.
Kavuşur.
Afiyet olsun.
Kavuştu de. Bayram kavuştu.
Bu ne iş ya?
Bu bıldırcın eti.
Bıldırcın. Balık.
Tavsiye ederim. Yani tatmadıysanız tadın.
Oo. Bunu götürüp de kendim bir yere bunu mu yedim diyeceksin arkadaş.
Geliyorum biraz sonra bir çekim yapayım da.
Öyle mi? Sen neredesin? Kiminlesin sen?
Şöyle.
İyi. Ben şunu yoklama bitirelim, şey yapalım.
İyi hadi bakalım görüşürüz.
Aydın buyur. Bunu çekebilirsin bak.
Spesiyalları bir tanıyalım şöyle.
Abi spesiyel ortaya verdiğimiz ortaya tabağımız.
Ama gölgeye geliyorsun. Şöyle gelmen lazım.
Pardon.
Şöyle. Hı.
Ortaya tavamız, tulum cevizimiz, Erzincan tulumu ve ceviz yanında. Köy tereyağımız, mersin salatamız, bol garnitür yeşilliğimiz. Bunların önem veriyoruz. Sıcak lavaşlarımız geliyor.
Bol yani.
Hepsi bol bizde.
Bol kepçe.
Hepsi bol kepçe.
Hadi görüşürüz.
Sıkıntı yok.
Şu suyu dışarıdan çekebilme imkanım var mı?
Ha var.
Açılmıyor mu oradan? Bir açıverseniz de. Burada değişik kapalı alana girdik gene. Burada da ilginç sobamız. Tabii şu anda yağmur yağdığı için şu suyu bir görüntüleyelim bir dakika. Ay, yapamadım. Bu suyun adı var mı? Buradan gelen suyun adı ne deniyor?
Şu anda bir ismi yok.
Acı su mu yoksa mı? Sağ ol.
Efendim, suyumuz 50 metre karşıda çıkmaktadır.
Hı.
Burdur Isparta bölgesinden, Göller bölgesinden geldiğini söylüyor uzmanlar.
Derinden, tabandan geliyor.
Evet, dağların altından geliyor. Aşağıda derede birleşiyor, denize doğru gidiyor. Kış sezonunda büyük bir şelale şeklinde oluyor. İnsan ve dana dahi düşse götürü çıkamazlar.
Tamam, teşekkür ederiz açıklamalarınız için.
Teşekkürler efendim. İyi günler.
Görüşürüz. Ve müşteriler. Burada ayrı bir mekan. Tabii karanlık olduğu için içerisi havada kapalı. Burada çay ocağı. Kolay gelsin.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Burada da alabalıkların üretildiği alan, havuzlar.
Alabalıklar bayağı anaç alabalıklar iyileşmişler. Burası da açık alanı. Gördüğünüz gibi müşteriler ve bol yeşillikli ortam. Tabii bu yeşillik suyun verdiği kuvvetten ileri geliyor. Her taraf ağaçlar bile sarmaşıklarla kaplanmış. Güzel bir ortam, otantik bir ortam. Burada yine havuzlar. Bu da Ulupınar'ın mantar, tavada mantar değil mi? Kaşarlı mantar.
Kaşarlı mantar.
Evet, çok güzel. Afiyet olsun.
Kiremitte.
Kiremitte. Yani kiremit tava.
Evet.
Afiyet olsun. Bunlar da bizim ekip. Bizim ekip boğazlar meselesini çözümlemekte. Çözüyor boğazlar meselesini. Benay. Benay.
Efendim.
Boğazlar meselesini çözdün mü?
Hayır.
Hangi anlaşmayla çözüldü? Boğazlar Mondros Anlaşması'yla mı çözüldü?
Sevr Anlaşması.
Yok, Sevr Anlaşması'yla değil.
Ben öyle söyledim.
Hadi afiyet olsun.
Çekti mi? Mantar çekti mi?
Çektim. Şuradan da yol. Antalya Kumluca Karayolu üzerinde. Ulupınar Restoran. Herkesin gelmesini, görmesini ve burada bu güzellikleri yaşamasını dileriz.
Niye? Bir şey olmaz ki bu.
Evet.
Güzellikleri yerinde yaşamak gerekir. Uzaktan güzellik seyretmekle olmuyor. Siz buraya buyurun gelin. Şu anda
Hala da böyle şey mi? Bak onunla uğraşıyorum.
Kiremitte mantarımız geldi. Daha yeni fışır fışır kaynamaları da belli olmakta.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Vallahi iyi, sağ ol, teşekkür ederim.
Hanım?
İyi, o da ameliyat olmuştu ayağından.
Geçmiş olsun.
Evde şu an yatıyor, bir haftalık.
Eski arkadaşlarımızdan bayram dönmez.
Menisküsü.
Ben istiyorsun.
Yatıyor şu an.
Çoluk çocuk?
Benim yeri bu tarafta.
Biliyorum, duydum biraz.
Ev Mavi Kent'te.
Mavi Kent'te değil mi?
Artık yazlık kışlık oldu. Hepsi oraya yerleşti.
Ha.
Oraya yerleşti.
Şu anda balıklarımız Kiremitte, tavada balıklarımız geldi. Daha yeni kaynamaya devam etmekte. Fışır fışır.
Hmm.
Buna derler yeme de yanında yat. Ama bu sıcak.
Dedim bilmiyorum ya.
Biliyorum.
Yanında da nasıl yatırır bilemiyor. Teşekkür ettik.
Bir isteğimiz var mı abi?